Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize güzel bir hafta sonu olmasını diliyorum. Bildiğiniz üzere uzun bir süredir Metaverse ve Play to Earn projelerinin yüksek potansiyelinden bahsediyorum size. Geldiğimiz şu an itibariyle güzel meyveler toplamaya başladık. Yetmez, daha önümüzde kat edeceğimiz çok fazla yol var arkadaşlar. Daha yeni Facebook, bütün Facebook Incorporated grup şirketinin ismini Meta olarak değiştirdiğini dün itibariyle duyurdu ve yıllık olarak iki ile beş milyar dolar arasında bir bütçe ayıracağından bahsetti. Buna ilaveten ilk etapta on milyar dolarlık bir yatırımla bu işe girdiğini Mark Zuckerberg tarafından açıklanmış oldu. Şu anda baktığımızda aslında Metaverse projelerinin toplam piyasa değeri on altı milyar dolar civarında arkadaşlar. Gelecek olan bu on milyar dolarlık yatırımı düşecek olursanız piyasanın neredeyse yarısından daha yüksek bir miktar olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla önümüze gideceğimiz daha çok yol var. Bu sanal gerçeklik tam olarak nedir diye konuşmak gerekirse arkadaşlar, ismini Meta olarak değiştirmesiyle gündeme oturan Metaverse kavramını uzun bir süredir benden dinliyorsunuz aslında. Facebook C E O'su Zuckerberg, cep telefonlarımızdan ya da ekranlarımızdan bakabileceğimiz değil, parçası olabileceğimiz, içine girebileceğimiz bir internet olarak tanımlıyor aslına bakarsanız Metaverse'ü. Ben burada Metaverse kavramını ulaşılacak nihai bir nokta olarak görüyorum. Büyük resme baktığımda sanal gerçeklik çalışmaları, çevrim içi oyunlar ve kripto para birimi ve yeni yeni hayatımıza giren N F T alanında dahil olmak üzere tüm bunların Metaverse'e ulaşmak için bizleri hazırlayan bir bütünün parçası olduğunu görüyorum. Aslında her şey mevcut dünyamız yaşanmaz hale geldiğinde adapte olabileceğimiz yeni bir dünyayı oluşturmak için gerekli olan altyapıyı sağlamak. Elimizde sanal bir avatarımız var, sanal bir paramız ve bolca sanatsal içeriğimiz var. Geriye sanırım Metaverse'ü yaşamak kalıyor. Peki iş böyleyken belki torunlarımızın yaşayacağı bu gerçeklikten bir pay almak bizlere düşüyor. Buna bağlı olarak da bugün odaklanacağımız kısım aslına bakarsanız önümüzdeki yeni Blacktopia nedir? Hangi projeler yüksek potansiyeli var? Neleri değerlendirmek gerekir? Fırsatlar hangi projelerde? Bunları teker teker masaya yatıracağız. Dolayısıyla gerçekliğin yeni boyutuna tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Analizlere başlamadan önce şunu da hatırlatmak istiyorum. Tekrardan kanala destek olmak için abone olmayı, katıl butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, Like butonunu kırmayı, değerli yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Ve ilk etapta birinci konuşacağımız proje aslına bakarsanız iki Ekim'den bu yana size düzenli olarak sürekli paylaşıyorum arkadaşlar. Gerek I D O olsun gerek I D O çıkışından sonra buradaki fırsattan size fazlasıyla bahsettiğimi düşünüyorum. İlk etapta konuşacağımız isim tabii ki de Blacktopia. Şimdi Blacktopia'ya baktığımızda tamamen bir sanal evren üzerine kurulmuş, istediğiniz herhangi bir aktiviteye katılabileceğiniz, bu konser olur, arkadaşlarınızla oturup herhangi bir yerde konuşma olur, herhangi bir TED Talk konuşmasına katılmak olur ve benzeri aklınıza gelebilecek tüm gerçek dünyada yapmış olduğunuz eylemlerin tamamını bu platform üzerinde sanal gerçeklik gözlüğüyle beraber evinizden çıkmadan rahatlıkla yapabileceğiniz bir evrenden bahsediyorum size. Burada I D O fiyatından yani sıfır nokta üç sıfır yirmi beşten giriş yapmış olan arkadaşlar şu an itibariyle yaklaşık olarak beş yüz yirmi x civarında muazzam bir kar rasyosu yaptı. Çarşamba günü yapmış olduğum canlı yayında herhangi bir geri çekimin iyi bir giriş olabileceğini söylemiştim. Burada sıfır nokta sıfır elli ikilere kadar bir geri çekilme oldu. Bunun ardından şu an itibariyle de sıfır nokta on üç sent civarında fiyatlanmaktadır arkadaşlar. Bu proje, bu projeyle ilgili paylaşmak istediğim yeni giriş yapacak olan arkadaşlara şunu söylemek gerekir. Proje I D O'dan sonra arkadaşlar belli miktarlarda dağıtım yapıldı. Onun ardından ikişer ve üçer aylık periyotlarla tekrardan dağıtım yapılmaya başlanacak. Dolayısıyla önümüzdeki iki hafta içerisinde yüzde yirmilik I D O satışından alınan coinlerin tekrar sahiplerine dağıtımı olacak. Burada da sıfır nokta üç sıfır yirmi beşten giriş yapabilmiş insanlar için şu andaki fiyat çok yüksek bir kar potansiyeli barındırıyor. Buna bağlı olarak da yüksek satışlar gelebilir. Henüz herhangi kaçmış bir şey yok arkadaşlar. Bu proje için sıfır nokta on üç bile ucuz. Özellikle iki hafta sonra dağıtılacak olan coinlerle beraber bir satış baskısı oluşacaktır diye düşünüyorum. Geri çekilmeler alım fırsatı diye söylemek yerinde olacaktır. Yine bunun ardından konuşacağımız diğer isim arkadaşlar Mana olacak. Mana'ya baktığımızda aslında dünden bugüne yaklaşık olarak yüzde doksan dokuz nokta üçlük bir artış kaydetmiş. Mana'yı altcoin sepetlerimizde konuşmuştuk. sıfır nokta yetmiş beş sent civarındaydı yaklaşık iki gün önce. Şu anda iki nokta elli yedi dolar civarında. Ethereum ekosistemi üzerine kurulu bir proje, potansiyeli yüksek olan bir proje arkadaşlar. Yine bir metaverse dünyası yaratılıyor. Burada çeşitli N F T satın alınıp yine bunlardan karakteriniz üzerinde, yani avatarınız üzerinde çeşitli modifikasyonlar yaparak bu evren üzerinde güzel zaman geçirebileceğiniz, sosyalleşebileceğiniz bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Toplam arzı sınırlı. Yine bunlardan şunu söylemek gerekir. A T H seviyesinin yaklaşık yüzde üç altında. dört yıl içerisinde baktığınızda kar rasyosuna yaklaşık olarak yüzde yirmi iki bin yedi yüz doksan dokuz gibi muazzam bir kar rasyosu bırakmış durumda. Binance'a listelenmesi gerçekleşmiş arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Şu anda KuCoin ve Gate nokta i o, F T X borsaları üzerine mevcut değil. Bunun ardından site üzerinde incelemeyi yaptığınızda bahsetmiş olduğum üzere N F T satışının mevcut olduğu, yine bunun ardından birçok aktivitenin sanal gerçeklik gözlükleriyle beraber yapılabileceği, arkadaşlarınızla sosyalleşebileceğiniz bir evren olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan konuşacağımız diğer isim arkadaşlar Metaverse olacak. Metaverse'a baktığımızda bunu I D O'da paylaşmıştım. sıfır nokta yirmi altı sent olarak fiyatlanıyor. Şu anda toplam arzı sınırlı seviyede Binance Smart Chain üzerine kurulu bir Metaverse evreni. A T H'nin yaklaşık olarak yüzde yirmi dört altında, dolayısıyla direnç seviyelerinden tekrardan giriş yapılabilir diye düşünüyorum. Bunlardan hangi borsalarda mevcut diye baktığınızda henüz herhangi bir borsa listelenmesi mevcut değil. PancakeSwap üzerine sadece alımı mevcut. Burada büyük borsalara listelenmesiyle beraber fiyatta yukarı yönlü hareketlilik olacağını düşünüyorum. Bir uzay platformu için kurulmuş bir Metaverse aslına bakarsanız bu da. Bunlardan konuşacağımız bir diğer potansiyeli yüksek isim arkadaşlar Varena olacak. Bunu da I D O'da paylaşmıştım. Şu anda bir nokta yetmiş beş sent olarak fiyatlanmakta. Yine Binance Smart Chain üzerinde mevcut. A T H'nin yaklaşık yüzde kırk bir nokta sekiz altında, yani yüzde kırk iki civarında ucuzlamış bir üründen bahsediyoruz. Bunu ilaveten hangi borsalarda var diye baktığımızda PancakeSwap ve B K E X üzerinde mevcut olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla henüz büyük bir borsa listelenmesi mevcut değil. Buna bağlı olarak da potansiyeli yüksek olan bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Bunun ardından projenin detaylarını internet sitesi üzerinden bakabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi çeşitli avatarlarınız olacak. Bu avatarlar üzerinde tamamen modifikasyon sizin isteğinize bağlı olacak. Yeni bir Metaverse dünyası olarak karşımıza geliyor. Burada birçok aktiviteye katılabilir durumda olacaksınız. Bunun altını çizmek gerekir. Bir burada yine tekrardan bir kişiselleştirme özellikleri de yapabileceksiniz. Örnek veriyorum, kendi fotoğrafınızı yüklemek, istediğiniz herhangi bir N F T'yi buraya entegre ederek burada kullanmak ve benzeri. Bunlardan konuşacağımız bir diğer isim aslında Wider World olacak arkadaşlar. Bu da üç nokta doksan dokuz gibi bir fiyatla şu anda fiyatlanmakta. Dünden bugüne yüzde on beş nokta sekizlik bir fiyat artışı gerçekleşmiş. Ethereum ekosistemi üzerine kurulu, toplam arzı sınırlı, bu bizim için pozitif bir göstergedir. Şu anda A T H seviyesinin yaklaşık yüzde dört nokta altı altında seyrettiğini görüyorsunuz. dört ay içerisinde yaklaşık yüzde dört yüz otuz bin altı yüz kırk beş gibi muazzam bir kar rasyosu yapmış. Hala gidecek yolumuz var. Gate nokta i o üzerine mevcut ve KuCoin üzerine mevcut arkadaşlar. Binance listelemesi henüz gerçekleşmemiş. Roadmap'i güzel bir proje. Dolayısıyla değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu projeyi değerlendirebilir. Hali hazırda bu Metaverse üzerinde aslında çeşitli item satışları şimdiden başlamış durumda. Burada görebileceğiniz üzere ayakkabı satışları, bunun ardından gayrimenkul, bunun ardından arazi satışları mevcut olacak bu Metaverse'te. Yine bunun ardından da bu Metaverse'deki kural setleriyle ilgili bir guidebook'ta mevcuttur arkadaşlar. İsteyenler dediğim gibi linki paylaşacağım. Detaylı bir şekilde inceleyebilirler.
Bunlardan bir diğer potansiyeli yüksek isimlerden arkadaşlar Star Atlas. Star Atlas'ı I D O zamanında bahsetmiştim. Alabilenler çok güzel karlar elde etti buradan. Şu anda A T H'ının yaklaşık olarak yüzde elli üç altında seyrettiğini görüyorsunuz. Yani yüzde elli üçlük ucuzlamış bir üründen bahsediyoruz arkadaşlar. sıfır nokta on üç altmış altı sent civarında seyrediyorsa şu andaki satış fiyatı yüzde yirmi dörtlük, dünden bugüne bir fiyatta artış meydana gelmiş. Direnç seviyelerinden giriş yapılıp belli miktarda kenarda tutmakta fayda var. Yine Solana ekosistemi üzerine kurulu bir proje. Bunun ardından bir diğer coin'i de Polis Coin arkadaşlar. Kısaltması Polis. Burada yedi nokta seksen iki dolardan fiyatlanmakta. İsteyenler Polis'i veya, veya Atlas'ı değerlendirebilir. Her ikisi de Star Atlas projesinde geçerli olan coinlerdir. Bunlardan siteye baktığımızda aslına bakarsanız bir uzay metaverse'ü olduğunu göreceksiniz. Burada çeşitli N F T satışları da mevcut. N F T marketplace'i de var arkadaşlar. Buna ilaveten gemi alımı da mevcut olacak. Kendi geminizde tasarlayıp aynı zamanda avatarınız üzerinde de çeşitli özelleştirme yapmanız imkanı mevcut olacak. Dediğim gibi yüksek potansiyel olan bir proje kenarda tutulmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Buna ilaveten Sandbox arkadaşlar bir diğer projemiz bir nokta kırk iki dolar üzerinden fiyatlanıyor. Dünden bugüne yaklaşık yüzde yirmi dokuzluk bir artış gerçekleşmiş. Ethereum ekosistemi üzerine mevcut, toplam arzı sınırlı. Baktığımızda A T H'ının yaklaşık yüzde beş nokta üç altında, son on iki ayda da yaklaşık olarak yüzde dört bin yedi yüz doksan beş gibi bir kar rasyosu yaptığını göreceksiniz. Binance üzerinde mevcut, F T X borsası ve Huobi Global üzerinde mevcuttur arkadaşlar. Sitenin üzerine gidip baktığımızda görebileceğiniz üzere kendi evinizde tasarlayabileceksiniz sıfırdan. Burada arazi satışları da mevcut olacak. Bunun ardından oyun içerisindeki bir haritalama mevcut. Bu haritalama üzerinden aslında şehirden şehire lokasyon değişikliği de yapabileceksiniz. Bunun projenin arkasında Atari var arkadaşlar. Çok ünlü bir oyun firması. Dolayısıyla projenin sağlam olduğunu söylemek yerinde olacaktır. Dediğim gibi şu anda fiyatlanmış bir ürün, geri çekilmelerde alım yapılabilir diye düşünüyorum. Buna ilaveten diğer potansiyeli yüksek isim arkadaşlar Starlink. Bu da bir uzay metaverse olarak karşımıza çıkıyor. Yaklaşık olarak mevcut fiyatı sıfır nokta dört sıfır elli altı doksan beş şeklinde fiyatlanmakta. Dünden bugüne yüzde yirmi altı gibi güzel bir kar rasyosu bırakmış. Belli bir miktarda kenarda tutulabilir diye düşünüyorum. A T H'ının yaklaşık yüzde altı nokta bir altında olarak seyrediyor. Son dört ay içerisinde baktığımızda yüzde kırk bin dört yüz doksan dört gibi güzel bir kar rasyosu bıraktığını göreceksiniz. O K X Gate nokta i o üzerinde mevcut arkadaşlar. Henüz Binance listelenmesi gelmemiş veya KuCoin listelenmesi gelmemiş. Güzel bir proje olduğunu, geri çekilmelerde bir alım fırsatı yakalarsanız girilebileceğini düşünüyorum.
Yine bunlardan siteye baktığımızda white paper'ı mevcut. White paper'ı detaylıca incelediğimizde buradaki roadmap'in güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunu ilaveten arkadaşlar çeşitli sponsorlukları, çeşitli anlaşmaları da var. Detaylı bir şekilde linkten inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi potansiyeli mevcut olan bir projedir. Bunlardan konuşacağımız bir diğer isim aslında Kalao olacak. Kalao Coin şu anda bir nokta kırk dolar üzerinden fiyatlanıyor. Dünden bugüne yüzde on üçlük bir fiyat artışı gelmiş. Avalanche ekosistemi üzerinde mevcut. Burada önemli olan bizim için A T H'ın yaklaşık yüzde sekiz nokta dörtlük altında seyrettiğini görüyoruz. Buna ilaveten Gate nokta i o üzerinde mevcuttur arkadaşlar. Burada kendi sitelerine baktığımızda da yaşanabilecek burada sanal gerçeklik deneyimiyle ilgili bir introları da mevcut. Dediğim gibi tekrardan inceleyebilirsiniz. Yine buna ilaveten N F T Marketplace'i mevcut. Roadmap'i güzel. Hali hazırda Avalanche ekosistemi üzerinde kurulu olduğu için güzel işbirlikleri de mevcut. Gelelim diğer potansiyeli yüksek isme Polka City arkadaşlar. Polka City de bir Metaverse projesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada sahip olduğunuz araçlar üzerinden kira ve benzeri pasif gelirler elde edebilir durumda olacaksınız. Roadmap'imiz güzel. Bunlardan bir diğer konuşacağımız isim Decentraland Games arkadaşlar. D G olarak kodlanıyor. Ethereum ekosistemimizde mevcut. dört yüz kırk sekiz dolar üzerinden fiyatlanmakta. Şu anda maksimum arzı sınırlı. yüzde iki nokta altılık dünden bugüne fiyat artışı mevcut. yüzde otuz beş A T H'ın altında olarak seyrediyor. Hangi borsalarda var diye baktığımızda Gate nokta i o üzerinde mevcut olduğunu ve çeşitli D E X'lerde satışın olduğunu görüyorsunuz. Bu aslına bakarsanız bir kazino metaverse olarak da düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Çeşitli bahisleri siz açıp siz yönetebilirsiniz. Yani kazino sahibi olabilir veyahut isterseniz farklı kazinolarda kendiniz metaverse evreninde sanal gerçeklik gözünüzü takarak herhangi bir dışarıya çıkmadan buradaki kumarhanelere katılıp oyunlarda yer alabilirsiniz arkadaşlar. Yine bunun ardından konuşacağımız bir diğer isim Aurory olacak. Solana ekosistemi üzerine mevcut olan bir Metaverse projesi, on dört nokta kırk dört dolarlık bir fiyatlaması mevcut. Toplam arzı sınırlı. Yine aşağı inip baktığımızda A T H'ın yüzde yedi nokta altı altında olduğunu göreceksiniz. Geri çekilmelerde değerlendirilebilir. Bunlardan F T X ve KuCoin üzerinde mevcut olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Diğer ismimiz V Empire D A O arkadaşlar. sıfır nokta yirmi bir sent üzerinden fiyatlanmakta. yüzde seksen altılık bir fiyat artışı gerçekleşmiş dünden bugüne. Ethereum üzerine kurulu bir blockchain olarak karşımıza geliyor. A T H'ın yüzde altı altında seyretmekte şu anda. Gate nokta i o ve Bitmart üzerinde mevcuttur satışları. Buna ilaveten roadmap'ine baktığımızda aslına bakarsanız savaş arenası üzerine kurulu bir metaverse olduğunu görüyorsunuz. Burada detaylı bir şekilde tanıtım videosu da mevcut. İşbirlikleri güzel. Buna ilaveten diğer projemiz arkadaşlar Y G G Guild Games olarak geçiyor. yedi nokta kırk iki dolarlık bir fiyatı mevcut. Dünden bugüne yüzde on üçlük bir artış gerçekleşmiş.
Yine Ethereum blockchain üzerine kurulu. Bunun ardından toplam arzı sınırlı arkadaşlar. Burada A T H seviyesinin yüzde otuz üç altında seyrettiğini görüyorsunuz. Buna ilaveten tüm zamanların en düşüğüne baktığımızda sıfır nokta doksan altı sent şeklinde bir fiyatlaması mevcutmuş arkadaşlar yaklaşık üç ay önce. Gate nokta i o ve Huobi Global üzerinde mevcuttur buradaki ürün. Bunlardan U F O Gaming arkadaşlar bir diğer potansiyeli yüksek isim, sıfır nokta dört sıfır yirmi iki yetmiş üç olarak bir fiyatı var. otuz beşlik bir fiyat artışı gerçekleşmiş günden bugüne. Bunun ardından Ethereum ekosistemi üzerinde olduğunu görüyoruz. Hangi borsalarda var diye baktığımızda henüz herhangi bir borsa listelenmediğini, henüz D E X'ler üzerinden satışının mevcut olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Yine bunlardan konuşacağımız bir diğer isme gelmek gerekirse hepinizin yakından bildiği Axie Infinity arkadaşlar. doksan dört dolar civarlarındayken bunu sizinle paylaşmıştım. Çok güzel bir fincan formasyonu vardı. yüz elli dört dolar seviyesine kadarlık güzel bir kar realizasyonu bıraktı. Toplam arzı sınırlı arkadaşlar, bu proje Ethereum ekosistemi üzerine kurulu. Yaklaşık olarak son on iki ayda yüzde yüz yirmi beş bin sekiz yüz otuz gibi muazzam bir kar rasyosu bıraktığını göreceksiniz. Yani buradaki potansiyel büyükten kastım arkadaşlar bu. Yani geçen sene Kasım ayında sıfır nokta on iki sent civarında fiyatlanıyormuş. Şu anda yüz elli dolarlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla belli miktarlarda alınıp burada bir Metaverse sepeti yapılıp kenara koymakta fayda olduğunu düşünüyorum dediğim gibi, ama burada yatırım yapmadan önce mutlaka mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı tekrardan tavsiye etmek istiyorum arkadaşlar. Bunlardan konuşacağımız bir diğer isme bakalım. Verasity arkadaşlar. Verasity sıfır nokta sıfır yedi gibi bir fiyatı mevcut. Ethereum ekosistemi üzerinde hali hazırda bu nedir? Hangi, nasıl bir projedir diye konuşmak gerekirse burada Metaverse'ler üzerine dediğim gibi çeşitli aktiviteler olacak arkadaşlar. Çeşitli eventler olacak. Bu eventlerin üzerinden aslında bir e-spor olarak geçen bir eğlence platformları için oluşturulmuş bir protokol olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada da potansiyel olduğunu söylemek mümkündür. Son olarak da arkadaşlar Red Fox Labs'i konuşacağız. Şu anda sıfır nokta on dört yirmi yedi gibi bir fiyatı mevcut. Yine Ethereum ekosistemi üzerinde kurulu. A T H'nin yaklaşık yüzde altmış iki altında seyretmekte arkadaşlar. Hangi borsalarda var diye baktığımızda Gate nokta i o ve KuCoin üzerine mevcut olduğunu göreceksiniz. Bugün için paylaşabileceğim kritik Metaverse projeleri bunlardır arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olması durumunda aşağı yorumlar kısmına yazmanızı tavsiye ediyorum. Videoyu sonlandırmadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar.